Ömrümü yedin Safiye.
Herhalde şurası değil mi Ece? Şuradan geçelim.
Ömrümü gömçürttün Safiye.
Aa, Nail Usta'nın yeri burası.
Aa, Zara Hanım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burası, buyurun.
Cengiz abi bahsetti Nail Usta'nın Akçaabat köftelerinden. Biz de bir uğrayalım dedik.
Öyle mi? Ya ne büyük sürpriz yaptınız. Biz de sizin bir yerde hayranınız yani.
İlyas, kim bu kadınlar?
Hop.
Hı? Ezdin ezdin beni ama bu kadar da kendimi ezdirmem.
Ya Safiye, baksana tanımadın mı?
Tanımadım kim?
Safiye Zara Hanım.
Zara kim?
Zara Hanım Cengiz Bey'den, Cengiz Kurtoğlu'ndan buranın metnini duymuş, köftelerimizin tadına bakmak istemiş, eksik olmasın.
Eksik oldu ama canım. O açıklamanı biraz daha açmazsan o kollarını morartacağım şimdi senin.
Safiye var ya, ben senin asıl beynini açmak istiyorum. Beynini açıp o şarteli yukarı kaldırmak istiyorum. Ya Zara Hanım diyorum, Zara Hanım. Hani Orhan Baba'nın da şarkısını söylemiştiniz. O ne muhteşemdi öyle. Hatırlasana Safiye. Bir dilenciyim, senden aşkı dilenen. Aa, hatırladın mı? Zara Hanım işte ya.
Önce ezdin ezdin, şimdi aşk diliyorsun kadınların karşısında bana. Timsahın gözyaşları. Duymadım sanma.
Merhabalar.
Aa! <laughs> Ay inanmıyorum. Zara Hanım.
Zara Hanım.
Ay İlyas. Ay merhabalar, ben Safiye Keskin.
Merhabalar.
Merhaba canım, sen de hoş geldin. Ay İlyas, niye söylemiyorsun?
Söylemiyorum değil mi? Söylemeye çalışıyorum da mevzu sen olunca kolay bir iş değil, takdir edersin.
Cengiz abi bahsetti. Cengiz Kurtoğlu, Nail Usta'nın Akçaabat köftelerini tatmalısın dedi. Biz de stüdyodan geçerken bir uğrayalım dedik.
Vallahi çok iyi yapmışsınız. Ayağınıza sağlık. Çok şanslısınız.
Teşekkürler.
Bugün Safiye'nin böreği günü.
Ah, ah.
Ay, hadi gel bakayım.
<laughs> Geçelim o zaman.
Nail abi.
Kusura bakmayın o şartel olayı.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Zara Hanım. Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler. Cengiz abi bahsetti. Eğer Akçaabat'a gitmeden Akçaabat köftesi yemek istiyorsan Nail Usta'ya geleceksin dedi.
Vallahi isabet olmuş, doğru yere geldiniz. Cengiz Bey doğru söylemiş. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Birazcık tadalım diyorum.
Birazcık ne kelime canım, aa, aşk olsun. Hadi İlyas geç oğlum, koş oğlum.
Tamam, ben hemen attım 1,5 domböllü.
Koş hemen hemen tabii.
Hadi bakalım.
Çabuk çabuk çabuk, buyurun oturun buyurun.
Çok sağ olun.
İlyas.
Çok teşekkürler.
Buyurun, hoş geldiniz tekrar.
Nereye geçelim?
Oturun oturun. Ay Zaracığım. Ay yani pardon Zara Hanımcığım. <laughs> Ben sizin sesinize bayılıyorum şahsen. Ay bu küpeler, bu saç falan. Ay bayıldım ya kadına vallahi.
Ama hakikaten, hakikaten çok özel bir sesiniz var. Yani cazdan Türkiye ne yorumlasanız o kadar güzel oluyor ki böyle dinlemeye doyamıyoruz.
Ay çok teşekkür ederim. Ece burası tam bize göre. <laughs>
E tabii. <laughs>
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.